Merhaba sevgili dostlar. Bursa Orhaneli Nalınlar Köyü'ndeyiz. Burası canım amcam ve yengemin köy evleri. Muhteşem bir yerde, manzarası harika, kocaman bir kiraz bahçesi var. E, tabii şu anda yaz ortası olduğu için çok fazla çiçekler yok doğal olarak. Fakat meyve ağaçları çok güzel olmuşlar. Her türlü meyve var, her türlü sebze var bahçede. E, artık amcam ve yengem e, epeyce bir yaşlandılar. Tek başlarına e, yapabildikleri kadar bu bile çok fazla aslında bu bahçe için ve bu yoğunluk için yapabildikleri oldukça fazla. Şu şekilde manzara. Karşıda hep dağ ve orman alanları var. Burada domatesler ekmişler. Domatesleri fideden yetiştirmişler. Fakat amcamın e, tohumları var, ata tohumları var. E, onlar henüz daha çıkmamışlar. Geçen geçtiğimiz yıllarda çok güzel domatesler elde ediyorlardı. Burada da e, evi karşıda hemen. Bahçenin her köşesini değerlendirmişler. Çok güzel değerlendirmişler. Ee, evi bir mutfaktan bir salondan oluşuyor. Yan tarafta da sağ tarafta hemen misafir e, odaları var. Misafir evleri var. Her şey tüm detayları inceliğiyle e, düşünülmüş. Burada bir tane sarı kantaron görüyorum. Şöyle bir gezdireyim istedim size. Bursa Orhaneli Nalınlar Köyü. Bir demet sarı kantaron otu var orada. E, otlar da epey uzamış. Bunların tabii e, bakımı yapılması gerekiyor. Biçilmesi yapımı ge- gerekiyor. Burada da fasulyeleri var. Yengem, ellerine sağlık yengeciğimin. Fasulyelerini ekimini yapmış. Çok güzel de fasulyeler var üzerinde. E, cevizlerde çok fazla ceviz yok. Sanırım cevizler bu ortamı fazla sevmemişler. E, bir tane ceviz ağacında sadece biraz ceviz gördüm. Aralarda mısırlar var. Dağın eteklerinin hemen altında bir yer burası. Şöyle aşağı doğru gidelim. Hemen alt tarafta Nalınlar Köyü var. Burada da e, patatesler var. Yan tarafta biberler var, kabaklar var. Kabaklar çok lezzetli. Kızarttık, yedik. Sarı erik, kırmızı erik, her türlü erik var. Burada da bir tane <clears throat> çok yıllık e, ata yadigarı armut var. Neredeyse bir asırlık bir fideden kuşaktan kuşağa, nesilden nesile aktarılan bir fidesi var. Umarım bundan sonraki nesiller de bu armudu yaşatırlar. Tamamen organik bütün e, meyveler ve sebzeler bahçede. Kesinlikle zirai ilaç kullanmıyor amcam. Hepsi organik olarak tüketmeye çalışıyorlar. Çocuklarını da bu meyve ve sebzelerden tükettiriyorlar. Çalı fasulyeleri. <clears throat> Çok büyük emekler var burada gerçekten. Burada patlıcanlar, domatesler var. Biraz ileride domates fideleri var, yeni ekilenler. Onlar da bir aya e, sonbahara hazır olacaklar. Gerçekten ata tohumlarına e, ve organik tarıma çok değer veriyor amcam. Ve bu güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Hemen karşıda köy görünüyor. Buradan da evin görüntüsünü görelim. Böyle bu şekilde şahane bir tane mini minnacık iki kişilik bir ev var. Yan tarafta misafirhane var. Misafirhanenin içinde e, her şeyi var. Her ayrıntısı düşünülmüş. E, yengem çok ince fikirli, çok detaylara önem veren bir kadın. E, çok takdir ettiğim ve her zaman kendime örnek aldığım kişilerden bir tanesi. Ve kızılcık ağacı aslında daha erken kızılcıkların ermesine. Bu ağaçtaki meyveler biraz daha e, aceleci olduklarından dolayı kızarmışlar. Hepsi bunlardan biraz toplayacağım ve götüreceğim. Kızılcık ağacı da e, her yerde yetişmeyen bir meyveden, meyve türünden. Bolca var üzerinde. İki tane ya da üç tane gördüm kızılcık ağacı. Sadece bunun üzerindeki meyveler ermiş. Ve ceviz ağaçları. Sadece bu cevizin üstünde birkaç tane ceviz gördüm. Yani tadımlık kadar olmuş. Diğer cevizlerde çok fazla yok. Hatta neredeyse hiç yok. Ee, aslında Bursa kestane memleketidir. Bir tane de kestane ağacı var yukarıda. Biraz sonra oraya da gideceğiz. Burada da erik var. Sarı erik. <clears throat> Bu sarı erik de Bulgaristan'dan gelme fidesi. Çok güzel bir meyvedir bu da. Harika bir meyve. Ben çok seviyorum. Çocukluğumdan beri sevdiğim bir erik, sarı erik. Memleket kokuyor adeta. Kiraz ağaçları çok büyümüşler. Kiraz ağaçları uzun zamandır gelmemiştik. Bu hafta sonunda da iki günlüğüne amcamla yengemi ziyaret etmek istedik. Kirazlar Haziran sonuna kadar çok güzel oluyorlar. Ee, hepsi tabii bakım istiyor. Yan tarafta bir tane boş arazi var. O da Halaoğlu'nun arazisi. Boş olarak duruyor şu anda. İlerleyen zamanda bir şekilde belki değerlendirirler. Şu anda e, şehirde yoğun bir çalışmalar olduğu için henüz buraya gelememişler. Fakat amcam emekli olduğu için e, bu araziyi aldı ve çok güzel değerlendirdi. Burada yol var. Köye giden yol. Hemen alt tarafta aşağıda köyü görüyorsunuz orada. Küçük bir köy. Orhaneli Nalınlar.
Amcam aynı zamanda Bulgaristan'da da çok güzel ve hayırlı işlere e, el attı. Bir tane e, tarihi cami var. Bir gün nasip olursa inşallah Bulgaristan'a gittiğimizde e, sizleri o köye götüreceğim ve amcamın e, büyük emeklerle, büyük masraflarla, maddi manevi her şeyini ortaya koyarak restore ettiği bir tane cami var. Tarihi bir cami. E, orada yaşamasını istediği. Ondan sonra da e, arkasından inşallah duvarlarla anılacağı bir eser bırakıyor. Ve şu anda da hazırlık yapıyor. Üç günlüğüne, e, hatta birkaç günlüğüne oraya gidecek amcam. E, çok e, gerçekten kelimelerle anlatılamayacak bir insandır amcam. Eli öpülesi gerçekten. Burada bu taraftan evi göstereyim. Şöyle arka tarafa doğru gideceğiz şimdi. Çok güzel bir ev yapmışlar. Çok şirin bir ev. Ee, gelen giden çok oluyor. Tabii pandemiden dolayı e, biraz misafirlikler azaldı. E, fakat ondan önce neredeyse her gün misafirleri geliyordu. Çünkü çevresi çok fazla. E, amcam birçok yerde çalıştı. Bursa Balgöç Derneği'nin başkanıydı. Ondan sonra bankalarda çalıştı. Kendisi belediye başkan yardımcılığı yaptı. Meclis üyeliği yaptı. Bursa Hürriyet'te e, evleri var merkezde. Aynı zamanda e, vaktimiz yok aslında. Sizleri Mudanya'ya da götürmek isterdik. E, kısa bir süreliğine geldiğimiz için malum babaannelik e, kolay değil. Başka işlerimiz de olduğu için hemen e, buraya iki günlüğüne bir ziyarete geldik ve dönüyoruz yarın. E, Mudanya'da yazlığı var amcamın. Oraya da çok büyük emeklerle büyüttü ve güzelleştirdi. Harika bir yer. Orada da kuzenlerim kalıyorlar şu anda. Amcam burayı çok seviyor. Burasının havası bambaşka. E, püfür püfür böyle esintili. Yani bahçe işlerine uğraşmayı çocukluğundan beri seviyor amcam. E, o yüzden hiç boş durmuyor. Rahmetli babam sağ olsun hem bizleri hem kardeşlerini e, hiç durmamayı öğretmiş. Hani boş vaktiniz varsa oturuyorsanız e, işiniz mi kalmadı, işiniz mi bitti, e, gidin dikenleri çapalayın diyen bir adamdı rahmetli babam. Öyle bizi çalıştırdı. Burada da fındık ağacımız var. Çok güzel fındıklar. Karadeniz'e de gideceğiz. Bir hafta iki hafta sonra orada da tam fındık toplama zamanı. Sizlerle birlikte fındık toplayacağız inşallah. Şöyle bir gezdireyim istedim. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz videoma beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın canlarım. Özlemişim amcamı ve amcamın bahçesini. Çok iyi geldi bu iki günlük seyahat bize.
Arılar da var amcamın. Fakat bu sene arılar biraz tatsız. iki üç tane kovan maalesef ölmüş. Ee, onlarda e, biraz zayiat var. Üzücü bir durum tabii, o kadar emek veriyorsun ve e, bunca emekten sonra e, kayıplar yaşanıyor. Bu da Balkan çayı. Çay yaptığımız her türlü bitki, her türlü meyve, sebze. Böğürtlenin yanına gidelim şimdi. Biraz da böğürtlenden koparalım. Çok sevdiğim yine harika meyvelerden bir tanesi. Reçelini ve kompostosunu yapıyorduk bunun. Ben çocukluğumda e, çanga dolusu topluyordum bunlardan. Ablam sağ olsun bunlardan bana komposto yapıyordu ve çok seviyorum kompostosunu ve reçelini. Böğürtlen. Geniş bir arazi. Gezdik. Temiz hava aldık. Biraz serinledik. Çok fazla rüzgar var, esinti var burada. Bazen aşırı derecede rüzgar ve esintiden neredeyse dışarı çıkılmayacak e, hale geliyorlar. Eskiden böyle değildi önceki yıllarda. Fakat bu sene inanılmaz derecede e, bir rüzgar ve fırtına oluşabiliyor. İşte arılar. E, altı tane sandığı var şu anda. Diğer sandıklardan maalesef hayır kalmamış. Onlar zayiat olmuşlar. Tabii e, dünya iklimi değiştiğinden dolayı arılar da artık yavaş yavaş azalıyorlar. E, umarım arısız kalmayız. Çünkü arının ölümü demek hayatın bitişi demektir. Doğamızı koruyalım. Allah'ın bize verdik nimetlerin kıymetini bilelim inşallah. Hepinize sevgiler.